Arkadaşlar herkese merhaba. Bir süredir klarnetle ilgili video koymuyorum, fark etmişsinizdir. Ee, yeni bir klarnet alacağım için ufak bir ara verdim videolara. Umarım yakın zamanda tekrar klarnetle ilgili çalışmalara devam ederiz. Bu aralıktan e, istifade ederek ben size birazcık müzik teorisi anlatmaya çalışacağım. Bugün ilk olarak size bahsedeceğim konu tampere sistem ve değiştirme işaretleri. Tampere sistem dediğimiz ses sistemi Batı müziğinde kullanılan ses sistemi bir oktavı on iki eşit aralığa bölüyor. Bu e, sistemde bir oktav içinde toplam on iki adet nota var. E, bu on iki notadan yedi tanesi natürel doğal notalar, beş tanesi de ara, yani diyez ve bemol işaretiyle e, gösterdiğimiz notalar. Bu sistemi, bu dizgeyi en iyi görebileceğiniz, somut olarak en iyi görebileceğiniz enstrüman bana kalırsa piyano. Piyanoda e, beyaz tuşlar bu doğal notaları, siyah tuşlar da ara notaları temsil ediyor. Şimdi e, finaleyi açtım ben, buradan müzik yazım programı üzerinden göstereceğim size. Öncelikle bu tampere sistemdeki doğal notaları do majör üzerinden bir görelim. Do'dan başladım. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do'yu da şimdilik ekliyorum, e, oktavı tamamlaması açısından. Birazdan çünkü ihtiyacım olacak oktav do'ya. Şimdi notaların altına isimlerini yazalım. Do, re, mi, fa, sol, la, si ve oktav do. Burada önemli olan bir nokta var. Ara notaları henüz geçmiyorum. Bu tampere sistemde e, bu doğal notaların hepsinin arasındaki mesafe eşit değil. Nasıl eşit değil? Bunu piyanoya bakınca da görürsünüz. E, mi, fa ve si, do notalarının arasında herhangi bir siyah tuş yok. Bu şu anlama geliyor. Tampere sistemde mi, fa ve si, do aralıkları minör ikili aralıklardır. Yani yarım ses diye e, tabir ediliyor bizde. Onları öncelikle yazalım. Mi, fa ve si, do yarım ses, yarım aralık ya da benim tercihim minör ikili aralığı. Bunun dışında kalan aralıklar tam aralık, yani majör ikili aralık olarak hesaplanmış. Bunlara da T diyeceğim. Bazı kaynaklarda bir, bir bölü iki diye görürsünüz. Bazı kaynaklarda majör iki, minör iki diye görürsünüz.
Bazen tam yarım diye görebilirsiniz. Biz şimdilik T şeklinde yazalım. Evet. E, Do, re, re, mi, fa, sol, sol, la ve la, si arası tam aralık, yani bölünebilir aralıklar. Bu bize şunun önünü açıyor. Bu bahsettiğimiz tam aralık içeren notaların arasında bemol ve diyez kullanarak ifade edeceğimiz bir nota var. Şimdi bütün on iki notayı göstermeden önce bemol ve diyez konusuna hemen ufak bir geçiş yapmak istiyorum. Şöyle bir iki satır atlayacağım. Evet. Şimdi e, temel olarak kullandığımız iki değiştirici işaret var Batı müziğinde. Bunlardan biri bemol, biri diyez. Ee, örneklendirmek için do ve re aralığını kullanacağım. Şimdi e, do ve re arası bahsettiğimiz gibi bir tam aralık. Bunun ortasında bir nota var. Bir, bu notayı bir şekilde isimlendirmemiz, göstermemiz gerekiyor. E, bunu göstermek için iki yol kullanıyoruz. Şimdi ilk değiştirme işaretimiz olan diyez işaretinden bahsedelim. Diyez dediğimiz işaret önüne geldiği notayı bir yarım aralık, bir minör ikili tizleştirir. Tizleştirir ne demek? Yukarı kaydırır. Yani şey olarak düşünürsek, e, portedeki yer olarak düşünürsek. Şimdi do notasına bir diyez koyduğunuz zaman do bir yarım aralık tizleşeceği için, e, re'ye bir yarım aralık yakınlaşacağı için bu ortadaki notayı şöyle ifade etmemiz mümkün. Do diyez. Ortadaki notayı ilk ifade etme şeklimiz bu. Do diyez. İkinci ifade şeklimiz e, bemol kullanarak. Bemol, diyezin yaptığının tam tersini yapan bir değiştirme işareti. Önüne geldiği notayı bir minör ikili, bir yarım aralık pesleştirir, kalınlaştırır. Yani re'ye bemol koyarsak re bir yarım aralık kalınlaşacağı için do'ya bir yarım aralık e, yaklaşacağı için bu ortadaki notaya gelmiş oluyor. Şimdi e, dediğimiz gibi toparlayalım. Do ve re. Hemen altına yazacağım. Do ve re notalarından bahsettik. Arasındaki şu notayı, yani o aradaki siyah tuşu ilk olarak do diyez olarak gösterebiliyoruz. İkincisi re bemol olarak gösterebiliyoruz. Konumuz bu. Şimdi Ee, iki tane temel değiştirici işaret gördük. Bunların çift olanları da var. Onları da görelim. Şöyle, birinci göstereceğim işaret çift diyez işareti. Çift diyez işareti önüne geldiği notayı bir majör ikili tizleştirir. Nasıl oluyor? Gösterelim. Şimdi do notasındayız. Ee, do notasını bir oktav altı sanırım alacağım. Evet. Heh. Do notasındayız. Do notasına bir çift diyez koyduğunuz zaman, çift diyez şöyle bir işaret, umarım rahat görülüyordur. Çift diyez koyduğunuz zaman bu do notası duyumsal olarak re'ye eşit oluyor. Buyurunuz re. Dinletelim hemen. Ses geliyor mu tam emin değilim ama yani net geliyor mu? Bu do çift diyez, bu da re. Duyumsal olarak aynılar. Bir majör ikili tizleştiriyor. Ee, çift bemol dediğimiz işaret de bunun tam tersi, bir majör ikili, yani bir tam aralık pesleştiriyor. Mesela re'den gidelim. Re'ye bir çift bemol koyduğunuz zaman şu şekilde gösteriliyor. Duyumsal olarak do'ya eşit olur. Toparlayalım tekrar. Toplam dört adet değiştirici işaret gösterdik. Bir tanesi diyez yarım aralık tizleştiriyor. Çift diyez bir tam aralık, iki yarım aralık tizleştiriyor. Bemol bir yarım aralık kalınlaştırıyor. Çift bemolle bir tam aralık kalınlaştırıyor. Bu değiştirici işaretlerin etkisini ortadan kaldıran bir de natürel dediğimiz bir işaret var. Ee, şimdi şu onu da şöyle örneklendirelim. Diyelim ki burada bir la, si bemol ve arkasından si'yi natürel olarak kullanmak istiyorsunuz. Buraya şu işareti eklediğiniz zaman o si bemolün etkisinden kurtulur ve doğal haline geri döner. E, bu şekilde devam edebilirsiniz. Yani ölçü tamamlayalım. E, natürel işareti kendisinden o notada var olan bemol ya da diyez işaretinin etkisini ortadan kaldıran bir işaret. dört değiştirici, bir adet de nötrleyici işaretimiz var. Ee, bemol ve diyez işaretinin şöyle kullanımlarını da görebilirsiniz. Ondan da bahsetmek istiyorum. Mi, fa ve si, do notalarında e, kullanımları olabiliyor. Onu da şöyle açıklayayım. Mi notasına bir diyez koyduğunuz zaman mi fa arası yarım aralık olduğu için ve diyez yarım aralık tizleştirdiği için mi diyez notası duyumsal olarak fa'ya eşittir. Fa notasına bir e, bemol koyduğunuz zaman, onu bir sonraki ölçüye yapalım. Fa notasına bir bemol koyduğunuz zaman fa mi arası yine yarım aralık olduğu için ve bemol bir yarım aralık kalınlaştırdığı için fa bemol duyumsal olarak, olarak mi'ye eşittir. Aynı şey si do için de geçerli. Onu da şöyle gösterelim. Ee, Si'ye bir diyez koyduğunuz zaman duyumsal olarak do'ya eşit olur. Do'ya bemol koyduğunuz zaman duyumsal olarak si'ye eşit olur. Bunlar e, karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, bazı tonlarda, ne bileyim fa diyez majör gibi e, tonlarda kullanmamız gerekiyor. O yüzden hani ya bu nerede karşımıza çıkacak demeyin. Mutlaka çıkıyor. Bazen yazım kolaylığı sağlayabiliyor. Şimdi e, bemol diyez işaretini de öğrendiğimize göre şöyle en başa geri dönelim. E, doğal notaları yazmıştık. Şimdi doğal notaların arasına e, ara notaları da yazarak bütün diziyi tamamlayalım. Şöyle başladım. Birinci notamız do. Do'nun hemen arkasına gelecek nota. Onları yarım vuruş olarak yazacağım. Do diyez ya da diğer gösterimiyle re bemol. Hemen arkasındaki notamız re. Re ile mi arasındaki nota re diyez ya da mi bemol olarak ifade ediyoruz. Ondan sonra gelen notamız mi. Ondan sonra gelen notamız fa. Mi fa arasında herhangi bir şey yok. Ondan sonra gelen notamız fa diyez ya da sol bemol. Onun arkasından sol natürel geliyor. Sol natürelden sonra sol diyez ya da la bemol notası geliyor. Sol ve la arasındaki nota. Hemen arkasından la natüreli koyduk. La ve si arasında <clears throat> la diyez ya da si bemol notası var. Onun arkasında si natürel notası var. Ee, şeyi de yazalım, oktavı da yazalım. Tamamlamış olalım. Ve oktav do. Şimdi bunların da isimlerini altına yazacağım. Do, do diyez, re bemol, re, re diyez, çok pardon. Acaba niye çok? Hı.
Re diyez ya da mi bemol, mi, fa, fa diyez, sol bemol, sol, sol diyez, la bemol, la, la diyez, si bemol, si ve oktavdaki do'yu da buraya yazmış olduk. Bu sayede sayalım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, yedi adet natürel notamız var. Oktav do'yu saymıyorum. Onu saymama gerek yok. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane de ara notamız var. Bu yarım vuruş olarak yazdığım notalar, e, duyumsal olarak aynı sesi ifade ediyor. Sadece iki farklı yazımla gösterebiliyoruz. Bugün anlatacağım konu aşağı yukarı bu kadardı. Başka ekleyeceğim bir şey yok sanırım. Bir sonraki derste artık, e, değiştirici işaretleri ve sistemi öğrendiğimiz için aralıklar konusuna bir giriş yapmak istiyorum. Aralıkları da hallettikten sonra, e, majör, minör dizilerin oluşturulması, minörün türevleri, armonik, melodik minör. Onlardan yavaş yavaş size bahsetmeye çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden iyi çalışmalar dilerim.